Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracımın bildiğiniz gibi önceki bölümde göstergesini sökmüştüm, içini falan. Hatta diyordum led patlak diye. Gördüğünüz gibi patlak dedi, şöyle ayır çıkardım. Denemesini de yaptım. Beyaz yanıyor. Onu da göstereceğim şimdi videoda. Sorun LED'in şeyindeymiş. Belki LED'in kendi sağlam ama ben riske atmayacağım. Şöyle odaklarsam. Odaklamıyor da ya. Şöyle. Işıkta mı olması gerekiyor acaba? Heh, odakladı şimdi. Gördüğünüz gibi problem şu. Nasıl gösterebilirim ki? Şöyle uzaktan. Bu LED'in aynısını alacağım. Problem gördüğünüz gibi şurada, tornavidayla da göstereyim. Şuranın lehim erimiş burada. Daha önceden yapan kişiler de zaten, yapan kişi de çok şey yapmış. Kabloyu kısa yapmış. Gördüğünüz gibi bu sıkıntı burada. Burası oynadıkça aslında belki LED'in kendinde de hiçbir sıkıntı yok ama ben yani riske atmayacağım. Beyaz LED bu, buz mavisi değilmiş. Yani film buz mavisi olarak kaplamışlar. Yani ben de denedim. Ben 12 volt şey adaptör var. Arkadaşlar takıyorum fişe. Buradan şase verdiğim zaman yani bütün ledler yandı. Bu da yandı. Yani bunu da denemesini yapacağım şimdi. Yani <clears throat> artık yapacağım tek şey böyle 3-4 parmak, şöyle bir parmak şey yapacağım, kestireceğim böyle ledi. Sonra şey yapacağım. Bir daha yerine yapıştıracağım. Yani sorun bir tek buydu zaten. Gördüğünüz gibi geçen videomda da buradan hatta diyordum şase aldım, sıkıntı oldu falan. Ya kablolar da biraz kısa. Bir de bu şeyin de mesafesi çok kısaydı. Çok yük biniyordu. Bu kabloyu şey yaparsam biraz böyle uzatacağım mesafesini yani. Elektriğe eşitli alsın diye. Yani tek sıkıntım buydu. Şimdi bunun denemesini de yapalım sizlerle. Ama bir elimde şey, telefonla bir elimde nasıl olacak bilmiyorum. Ben videoyu durdurayım, ayarlayayım. Ondan sonra denemesini yapalım. Evet, şöyle göstereyim. Burayı taktım. Şimdi denemesini yapacağım. Şöyle bu ledler sağlam gördüğünüz gibi arkadaşlar, çalışıyor. Şimdi birkaç ufak dokunuş yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunlar yanıyor. Yani hiçbir sıkıntı yok ledlerde. Şöyle göstereyim buralarını. Şimdi bu ledi deneyeceğim. Yani kablo temassızlık yaptığı için şey yapıyor. Yani diğer ledlerde hiçbir sıkıntı yok. Buradaki kablolarda da yok. Yani sıkıntı bunun burasında, şu bacakta. Bunu da denemesini yapacağız şimdi. Ama bilmiyorum, ledin kendi sağlam gibi duruyor ama yapışkanı gitmiş. Bunu değiştireceğim. Yani güvenemedim buna. Şimdi bunu da bir denemesini yapacağız arkadaşlar.
Videoyu durduruyorum. Bu LED'i de deneyeceğiz. Bu bozuk olan LED'i zaten buradaki. Evet arkadaşlar, şimdi bu LED'in de denemesini yapacağız. Normalde benim amacım şey yapmaktı. Ne yapmaktı? Bu uçları birbirine bağlayıp şey yapmaktı. Ama olmadı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Artı burası. Yani tek elle de biraz zor oluyor. Yapabilirsem göstermek istiyorum sizlere de ama olmadı. Şöyle şu kabloyu yakınlaştıralım. Şöyle. Şu kabloyu şöyle koyacağım. Yani biraz uğraştıracak ama yani tek elle çok zor oluyor. Yani bir GoPro'm da yok maalesef. Şöyle şese aldırabilmek önemli olan arkadaşlar. Yani LED'lerde anladığım kadarıyla bir şey yok ama sorun yani dediğim gibi burası erimiş artık sıcaktan. <clears throat> Diğer LED'lerde öyle bir sıkıntı yok. Kablolar ısınmış sadece. <clears throat> Yani buna bir çözüm uydurup yapıp takacağım aracıma göre. Şimdi şu konumuza dönelim. Yani bunu da sabitlemeye bir şey lazım. Oynuyor hep ikide bir de ya. Şöyle. Tornavida mı koysak? Heh. Bunu hareket etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ağır bir şey koyalım üstüne şunun. Şu şeye koyalım abi. Yani bende böyle bir 12 volt adaptör var arkadaşlar. Ben bununla deniyorum. Yani dedim bir LED'i sökeyim hazır olsun. Rengi de zaten normal beyaz arkadaşlar. Böyle ağır bir şey koyayım ki hareket etmesin. Şöyle. Arkasındaki yapışkan da gördüğünüz gibi gitmiş. Yani söktüm artık. Yenisini takacağım mecbur. Nasıl yapabilirim? LED oynamayacak gibi ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an oldu. Şöyle. Bu tarafı oldu arkadaşlar. Şu an düştü gene ya. Yani tek olunca her şey zor oluyor. Yani göstermek istiyorum. Problem nerede? Demin çalıştırdım ama yani kablolar da durmuyor olduğu yerde. Şöyle olursa olacak, olmazsa nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani dediğim gibi tek başıma zor oluyor. Yani kablolar ayrı oynuyor, led ayrı oynuyor. Şöyle. Arka plan sesleri de geliyor, kusura bakmayın. Şimdi şunun bir denemesini yapmaya çalışacağım.
Ben bunu iyice bir ayarlayayım arkadaşlar. Ondan sonra göstereceğim. Buraları falan yaptık ama bunu şey yapmak istiyorum. Ben çalıştırdım bunu demin üstündeyken de. Videoyu durduruyorum. Ayarladığım zaman LED'i devam edeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir çözüm uyguladım. Kablonun bir tarafı sağlamdı. Bakın böyle değdirince şimdi yanıyor gördüğünüz gibi. LED'in kendinde bir sıkıntı yok anladığım kadarıyla. O saatin oradaki LED'in. Gördüğünüz gibi yanıyor şu an. <clears throat> LED'in kendinde bir sorun yok arkadaşlar ama yani anladığım kadarıyla sorun şeyde, bu kopan yerde. Şöyle göstereyim bir daha. Kopan yerde. O yüzden riske atmayacağım. Yani aslında bunu ters çevirse ama dediğim gibi yapışkanı şey gidik, riske atmayacağım. Biraz daha kalın kablo kullanacağım. Bu kablolar çok ince biraz. Tamam, bunlar ideal gene. Bunlar aynı şey kalınlıkta ama yani böyle bir video çekmek istedim. Şey videosu, tamir videosu ile ilgili. Yani bu part 1 olacak. Part 2'de de LED'i takacağım, şey yapacağım, videosunu paylaşacağım. Bunu mecbur part part atmak zorundayım. Bir daha deneyelim şimdi şunu arkadaşlar. Yani böyle bir çözüm buldum. Başka türlü çalıştıramadım LED'i yani. Şöyle bir daha göstereyim. Takalım şunu düzelteyim, öyle göstereyim. Yılların şeyi. Baksanız arkadaşlar, tek şeyi nasıl şase alıyor bakın. Hani LED'in kendi problem olduğu basbariz belli. Şimdi şu LED'i şöyle düzleyebilirsek. Şimdi çok güzel olacak. Şimdi bir daha bunu deniyorum. Bakın gördüğünüz gibi yanıyor. Yani bir LED'de bir sıkıntı yok gibi duruyor ama işte problem olan yer kabloyu değdirdiğim yer şey yanığı olmuş. Ne yanığı olmuş? Kablo erimiş yani. Lehim yanığı olmuş. Bir de kablo çok kısa geldi. Ben burada dediğim gibi köprü yaptım. Kimse bana bu power ekonomi tuşunun şeyini göstermemişti. Ben de böyle bir çözüm uyguladım. <laughs> Yani kablo da kısa olduğu için köprülemede büyük ihtimal şeyi eritti, lehimi. Yani ben elektrikçide yaptıracağım arkadaşlar. Yani lehim gerekir mi bilmiyorum gene ama bu kabloyu uzun yaparsam saracağım, bantlayacağım şeyle, elektrik bandıyla gene iş görür yani. Ama gördüğünüz gibi diğer ledler çalışıyor yani. Bu problem bu ledin bacağında yani. Diğer videoda gösterememiştim. Yani bu videoda da fazla belli olmuyor, gösteremedim ama hani yanık yer basbariz belli. Şu adaptörün bir fişini çekeyim. Adaptörle işimiz bitti.
Güvenlik önlem tedbirlerimizi alalım elimizden geldiği kadarıyla. Şöyle şey yerini göstereyim, lehim yana olan yeri. Şöyle odaklarsa gördüğünüz gibi ne kadar lehim yanı olmuş yani. Yani ben usta değilim arkadaşlar ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum bu şeyleri. Çünkü burada bunun tamirini yapan yok. Saat çünkü şey yaptım. Dijital göstergenin saat yerinin. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Burasını ben elimle çektim, asıldım, kopmayacak gibi. Buraya bir dokundum zaten çıkarırken burayı, burası sallanmaya başladı. Zaten burada kararıklıklar var, belli oluyor az çok. Yani bunu değiştireceğim. Buraya bir tane kablo kaynattırırım, böyle uzun olunca bir sıkıntı olmuyor. Burada hiç daha sıkıntı olmadı. Bunu 1,5 sene oldu ama normalde bu uzundu. Tek kabloydu bu kablolar. Ben köprü yapınca şimdi kablo kısalınca ne oldu? Yük bindi buna. Ben böyle uzun kablo yapacağım buraya da. Fazlalık pay vereceğim. Gene aynı şekilde yapacağım yani. Başka da bir sıkıntı yok gösterge yani. Şu an ben onun için söktüm yani. Bu led için söktüm sırf. Hani bu ledden alacağım bir tane. Beyaz renk yanıyor zaten. Beyaz led yok diyorlar, gün ışığı, buz mavisi. Yani buz mavisi, yani içine buz mavisi led şey alüminyum folyo yapıyorlar. Öyle buz mavisi oluyor. <clears throat> Yani böyle bir video çekmek istedim. Diğer videomu paylaşmıştım. Bu da şeyi tamir videosunun ilk partı arkadaşlar. Evet, baskın yedik videoda. Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sıkıntı olan yer yani LED'in kendinde bir sıkıntı yokmuş ama ben LED'i de değiştireceğim. Riske atmayı sevmiyorum yani bazı şeyleri. Gördüğünüz gibi kablo yani bitmiş artık. Eksi tarafı sıkıntılı. Zaten koptu. LED sağlammış yani. Büyük ihtimal aracı da kullanırken her zaman yapmıyordu arkadaşlar. Sarsıntıda yapıyordu. Belki de burası sallanıyordu. Kablonun olduğu yer böyle oynuyordu. Ondan gidip geliyordu yani. Bazen çok hep gidiyordu. Belki sadece lehimi bile tazelesek kurtaracaktı ama dediğim gibi çok kötü olmuş burası yani. Şöyle bakarsanız ne kadar odaklıyor. Çok aşırı kötü olmuş yani. Böyle odaklamıyor da ya. Yeni telefon diye aldık bu telefonda. Şöyle göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi ne kadar kötü olmuş burası. Yani riske atmaya gerek yok. Sökmüşken değiştirelim en azından. Daha uzun kablo kullanırız. Kablo şimdi kısa olunca oradan bu kablolar ideal, tamam. Ama bu kablo kısa olunca ne oldu? Problem yaşattı yani. O yüzden hiç gerek yok. Ben alacağım bir metre. Kalanını da kenara koyarım. Kabloları da lehimlettireceğim elektrikçiye. Diyeceğim artı eksiği lehimler misin bana? Yaparım kardeşim, lehimlerim derse lehimlettiririm. Sonra buraya şey yapacağım. Bu flexi kablonun olduğu yere yapıştıracağım yine LED'i. Sonra toplayıp deneriz arabada bir daha. Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu da iki şey sökme şey, bu da tamir videosu part 1 yani. İkinci bölümünde LED'i alacağım. Şu an elimde LED yok çünkü. Bunu ben böyle deneme amaçlı yaptım. Bu 12 volt adaptör zaten.
12 volt adaptörle baştan bunu denedik. Bunda ledlerde sağlam, hiçbir sıkıntı yok zaten. Sonra diğerlerini denedik. Bunu denedik. Yani böyle bunu videosunu atayım dedim sökmüşken. Bunu şimdi bu ledi çöpe atacağım işim bittikten sonra zaten. Bununla işim kalmadı. Dediğim gibi bu kabloyu daha uzun bir kablo atacağım. Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Otomobil kanalıma abone olmayı, bildirimleri açarsanız herkese şey açarsanız sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Otomobil kanalıma abone olan herkese. Dediğim gibi bir video daha atmıştım bu şeyi için açarken. Şimdi tamir videosu bu part 1 olacak. Part 2'de de işte LED'i değiştireceğim. Toplayacağım. Yani onu şey yaparken tek elle yapamam, bağlantılarını yaparken yaptıktan sonra bir video çekerim. LED'i aldım diye falan. Yani böyle gösteririm. Denemesini yaparız. Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi patlak LED'i bulduk yani. LED'de sorun olduğu belli ama hani LED'in kendinde belki bir sorun yoktu ama şeyde var işte, gördüğünüz gibi burada yani bu lehim kaynağının üstüne de anca buradaki lehimi temizleyeceksiniz. Yani dar yerde zor olur burada. Yeni LED'i alıp kablo bağlantılarını değiştirmek daha mantıklı. Olmadı yani böyle kalın kablo kullanayım diyorum ama yani bu da çok kalın gelir. Gene kullanacağım kablo bu ebatta yani. Ebatlar aynı zaten. Ama biraz daha uzunluğu böyle olacak. Bu taraftaki gibi olacak. Yani buradaki çok aşırı kısaydı. Ondan belki de ısındı, eritti. Yani biraz kabloya boşluk ve payı vermek gerekiyor. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Göstergenin tamir videosunun ilk şeyi olacak. İkinci videoda da şey yapacağım. LED'i alacağım, takacağım. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Dediğim gibi yani göstergemi ben kaç kere oldu söküyorum, tamiri yolluyorum. Yani dedim artık böyle bir videolar atayım, hazır boştayım. Dediğim gibi bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Şöyle bir daha göstergeyi detaylı çekeyim. Kapatıyorum videoyu. Kapattım.